Selam.
Hoş geldin.
Oo, kahve mi içiyorsunuz? Vallahi ben de bir tane alırım.
Ay canım ya, uf, kahve bitti. Bunlar sonuncu.
Sen evin kızısın Eylül. Bunları bir kenara not et. Birilerine aldırırsın. Yenge iyi misin sen? Dalmışsın.
Ee, iyiyim. Dayım gelmedi de onu merak ettim.
Aa, onlar Rezan Hanım'la Park Otel'delerdi. Bana da bu dosyayı verdi eve bırak diye, işle ilgiliymiş.
Ee, e, öyle mi?
Hı, en son gördüğümde içiyorlardı. <laughs> Keyifleri on numaraydı. Ya dayımı uzun zamandır bu kadar mutlu görmemiştim ben.
Ee, telefonum nerede benim? Ben e, yukarıda olacak herhalde. Ben bir bakayım.
Osman'la Rezan'ın karıştırdığını düşünüyor. Ayıkla pirincin taşını Eylül.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ha? Ben sana annem ol dedim. Osman'ın koynuna mı gir dedim?
Ee, iki kadeh içtik adamla. Ne olmuş yani?
Lafa bak ya, lafa bak. İçemezsin, içemezsin. Anladın mı? Ben sana aşıftelik yap diye vermiyorum o kadar parayı. Zühre'nin yüzünü gördün mü sen?
Kadın kocasına güvenmiyor. Ben ne yapayım?
Kimin yüzünden yaşıyoruz bunları? Düğün için yer bakmamız gerekirken ben seni otel köşelerinden topluyorum.
Ee, senle mi uğraşacağım ben be? Ben gidiyorum.
Bana bak Rezan! Bana bak! Bu evlilik senin yüzünden olmazsa bitiririm, anladın mı? Öldürürüm! Öldürürüm!
Uğraşamam seninle, ben gidiyorum.
Ne demek gidiyorum? Ben bu adamla evleneceğim. Sen de bu nikahta olacaksın. Yoksa mahvederim seni, anladın mı? Mahvederim! Bırak şunları da beni dinle.
Doğru düzgün konuş o zaman benimle. Beni tehdit etmeyi kes.
Sen de adam gibi davran, benim kafamı bozma. Cüneyt benim için çok önemli. Tüm hayatım buna bağlı.
Elimden geleni yapıyorum. Bütün varımı yoğumu ortaya koydum.
Bak, Osman Kozan'dan uzak duracaksın. Foyamız ortaya çıkarsa seni de beni de bitirir, anladın mı? Toparlan şimdi. Yarın karşılarına çıkacaksın. Babamın gelemeyeceğini, nikahın hemen kıyılması gerektiğini söyleyeceksin.
E,
Kes de beni dinle! Bir hafta içinde evlenmiş olmam lazım. Bu iş çok uzadı, anladın mı? Güzel. Bu iş yarın bitecek. Düğün tarihini yarın alacağım.
tamam.